Merhabalar. Bugün yine sizinle beraber hastalarımın bana çok fazla sorduğu, ta ki devlet hastanesinde çalıştığım zamanlardan kendi özel kliniğimde çalıştığım günlere kadar en sık rastladığım soruyu anlatmak istiyorum. Şimdi bu konu ilginç bir konu, penis eğrilikleri. Çünkü bütün erkekler belirli bir zaman içerisinde ergenlikten sonra bu konuları hep bir takıntı haline getiriyorlar. Öncelikle şunu söylemek lazım. Dümdüz bir penis yoktur. Mutlaka disproporsiyon dediğimiz mutlaka bir orantısızlık her yerde vardır. Nasıl iki kulağınız aynı değildir? Nasıl bütün parmaklarınız aynı değildir? Yani farklı ellerdeki aynı parmaklar bile aynı uzunlukta olmayabilir. Penisin içinde bulunan corpus cavernosum dediğimiz penisin ana anatomisini oluşturan yapılar da eşit büyümeyebilirler. Bütün penisler bir bölgeye doğru hafif eğik olabilir. Mesele bunun ne kadar eğik olduğu ile ilgilidir. Şimdi bize en çok sorulan sorular bu konular içerisinde bu eğrilik sonradan mı oldu yoksa doğuştan mı geliyor? Şimdi konjenital penil kurvatür demek doğuştan gelen, yani kendi kendine oluşmuş bir orantısızlıkla başlayan eğrilikler demek. Peyronie hastalığı ise daha sonradan kazanılan, başka problemlere bağlı olarak kazanılan bir rahatsızlık. Bunu da daha sonraki bir video serilerinde bütün peyronie hastalığının tamamını anlatacağım. Birkaç videoda anlatacağım. Tabii konu çok uzun bir konu, peyronie hastalığı sonradan kazanılan. Fakat şimdi bugün sizlere konjenital penil kurvatürü anlatmak istiyorum açıkça söylemek gerekirse. Şimdi konjenital penil kurvatür nasıl oluşur? Yaygınlığı nasıldır diye konuşacak olursak, konjenital penil kurvatür toplumda %1'den bile az rastlanan çok nadir bir durum. Corpus cavernosum'un etrafındaki tunica albuginaların orantısız gelişmesinden kaynaklanır ve üretral malformasyonla beraberliği yoktur. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Penisin içerisinde bulunan iki tane çubuğun, kanla dolduğu zaman şişen iki tane çubuğun etrafındaki muşambamsı dokunun her iki korpus içinde farklı şekillerde olmasıdır. Bunlar genellikle farklı şekilde büyüdüğü için çok büyük bir oranda aşağıya doğru büker penisi. Bir kısım çok nadiren de yukarıya ve yana bükebilir. Bunların etrafında oluşan orantısız gelişmeye biz konjenital penil kurvatür, yani doğuştan gelen penis eğriliği diyoruz. Çoğu vakada eğrilik ventrale doğrudur, yani aşağıya doğrudur. Ama yana doğru da ve çok nadiren de yukarıya doğru da dorsale doğru da olabilir.
Tanı ve değerlendirilmesi. Konjenital penil kurvatürün tanısının konulmasında en önemli şey anamnez. Yani hastanın özgeçmişi ve cinsel özgeçmişi ve medikal özgeçmişinin alınması yeterli. Çünkü herhangi bir şey olmadığı görüldüğü zaman bir travma, bir ilaç öyküsü, bir ameliyat, başına gelen bir başka hastalıklar olmadığı görüldüğü zaman zaten bunun doğuştan geldiği anlaşılacaktır. Hastalar genellikle ergenlik çağına gelince ereksiyonlarıyla birlikte bu eğrilikleri görmeye başlarlar. Çok ciddi eğrilikler cinsel birleşmeye engel olabilir. Ereksiyon halinde, yani biz penisi muayene etmeden önce bazı ajanlarla penisin içine direkt olarak biraz evvel bahsettiğim bu corpus cavernosum dediğimiz penisin ana anatomisini oluşturan küvet diyelim kısaca. Küvetlerin içerisine verdiğimiz bazı malzemelerle burayı kanla dolduruyoruz ve ereksiyon halinde de muayene edebiliyoruz hastaları. Bu ereksiyon halindeki muayene esnasında diğer patolojileri, yani peyroni gibi plaklarla giden ya da penisin içerisinde daha farklı veya penisin yüzeyinde daha farklı cilt rahatsızlıkları gibi şeyleri de ayırt edebiliriz anatomiye uygun olup olmadığı ile ilgili. Tedavisi, şimdi doğuştan gelen bu rahatsızlığın bilinen tek tedavisi halen cerrahi. Şimdi Peyronie'de ben kendi kliniğimde eswt ve enjeksiyon kombinasyonuyla çok yüksek başarılar elde edebiliyorum. Tabii hastasına göre değişir. Hastayı çok iyi seçmek lazım. Yani ama cerrahiden giderek uzaklaşıyorum. Kendi adıma söylemem gerekirse. Peyronie'de de çok ciddi sütürler, teknikler burada da geçerli. Şimdi tedavi edilmemiş ventral eğriliklerde, yani aşağıya doğru olan eğriliklerde psikolojik problemlerle beraber çok ciddi ereksiyon problemleri, cinsellik problemleri ortaya çıkmaya başlar uzun vadelerde. Bunların mutlaka bir şekilde öyle veya böyle cinsel birleşmeye engel olan hastalarda ameliyat edilmeleri, tedavi edilmeleri gerekir. Şimdi cerrahi teknikler Peyronie hastalığında ki tekniklerle aynı prensiplere dayanıyorlar. Plikasyon dediğimiz, yani eğriliğin terse doğru düzeltilmesi adına yapılabilir. Her iki taraflı yapılabilir. Eğriliğin olduğu tarafın tersine sütür veya dikiş atarak veya o bölgenin toparlanması sonucunda bazı teknikler var. İşte Nesbit gibi, Yaşa'nın, Esset Schroeder'in teknikleri gibi. Bunlarla beraber sinir elevasyonu yapılabilir, korunabilir, korunmayabilir. Penisi düzleştirmeye çalışıyoruz. Bir de daha büyük vakalarda penisin etrafındaki bu dediğimiz kabuğu, yani bu orantısız gelişen kabuğu soyarak bunlarda korpuslardaki derotasyon dediğimiz bir ameliyat teknikleri var. Bu da büyük ameliyatlardır. Yani penis için çok büyük ameliyatlardır. Korpusları derotasyon da yaptırtılabilir. Bunların hepsi büyük ameliyatlar. Penis kolay ameliyat edilen bir şey değildir.
Ve sonuçları da her zaman çok mutluluk verici olmayabilir. Tabii burada bilinmesi gereken en önemli şey hastanın kendisini çok uzun yıllar saklayıp bazı psikolojik rahatsızlıklara ulaşmadan bir üroloğa, mutlaka bir üroloğa gidip bu dertlerini anlatıp hangi derecede bir eğrilik olduğunu da göstermesi lazım. Çünkü birçok hasta geliyor ve diyor ki işte benim penisim çok eğri. Muayenelerimizin %99'unda, %99 penis normal bu sınırlarda, normal sıkıntısız bir penis boyu, sıkıntısız bir penis anatomisine sahip oluyorlar. Bunu düzgünce hastanıza anlattığınız zaman zaten bu psikolojik rahatsızlıkların da %80'inden fazlası kendisi ortadan kayboluyor. Fakat çok uzun yıllar geçmiş ve kendisini buna çok adapte etmiş hastalarda tabii bununla mücadele etmek tek başına yeterli olmayabiliyor. Hastaya anlatmanıza rağmen mutlaka bir psikiyatrist ve psikolog destekli yardımlar da almanız gerekebilir. Hastalarınızı buna çok iyi hazırlamanız lazım. O yüzden ben hep cinsellik konusunda iyi yetişmiş psikiyatristlerin çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Türkiye'de de inşallah giderek sayılarının daha da artacağını ümit ediyorum. Bu size vermiş olduğum bilgilerin tamamı Avrupa Üroloji'nin 2022 rehberlerinden hazırlanmıştır. Bunlar Üroweb'de de mevcuttur. Bu bilgilerin devamlarını da hepsini 2022 bazlı hepsini çevirmeye devam edeceğim ve bu serileri de böylece uzun vadede toparlamış olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler tekrar.